Bir nefes gibi girip çıktın şu yaralı gönlüme. Sen yüreğinden çıkıp giderken ben ölüyordum sevgilim. Bu aşkı oyun mu sandın sen? Böyle olmaz ki. Hem de ben seni delice severken. Dur hele biraz. Çıkıp gidiyor musun bu gönülden? Daha çok erken değil mi sevdiğim? Hani ellerin, hani gözlerin, hani bana verdiğin o aşk dolu sözlerin? Umut rüzgarları esmiyor artık gönlümde. Anladım. Bu aşk yarım kaldı demek ki kalbimde. Sus, hiç konuşma. Daha söylenecek ne kadar yalan söz kaldı ki dilinde. Bir of çektim, yıkıldı dünyam. Sormayın, sormayın bana, ölüyorum kederimden. Sevda çöllerinde yürüyen, aşkı arayan bir mecnunum şimdi ben. Hangi yöne baksam serap görüyorum. Gitmiyorsun hiç gözlerimin önünden. Nereden düştüm ben bu sevda çöllerine? Yürü yürü bitmiyor. Seni arıyorum her yerde. Bu gidişle ya delireceğim ya da kaybolup gideceğim bu ıssız çöllerde. Gel de gör halimi. Mutlu musun şimdi bıraktığın bu eserden? Bir yalan rüzgarıydın sanki, esip geçtin şu yaralı divane gönlümden. Senden istediğim bir yudum sevgiydi. Onu da çok görüp aldın elimden. Bu aşk üçgeninin içinde oynadığım bu oyunun bir parçası mıydım yoksa ben? Sormayın artık bana tek bir kelime bile. Baksanıza, ölüyorum ben kederimden. Ölüyorum. Şiir İsmail Derya Boz.